Merhaba arkadaşlar. HomeKoWorld Legend 9. ay 2. bölümdeyiz. Bu bölüm neler yapacağız? Bir chest kırımımız olacak. Biriktirdiğimiz bayağı bir chest'imiz var PK'dan. Onların bir kırımını yapacağım. Çıkan dropları da bir değerlendiririz. Ona göre güzel bir şey atarız zaten. 8-9 veyahut da işte Krova silahlarda 7 atıyoruz zaten. Kaydeder bir şey olursa onu da 8'e atarız zaten trene çekip. Onun dışında şu an için akşam PK'lar devam ediyor. CSW vardı. CSW'yi de aldık. O yüzden bir Tarantula odası çekimi yapayım dedim. Mevcutta da hem oradan kesitler olacak, orada CSW PK'sı nasıl aldığımız vesaire. Evet arkadaşlar, geldik chest kırımına. Neyimiz var? 38 tane Crimson chest'imiz var. Güzel artı 6 Krowaz veriyor. Artı kristal grubu ve BF takı materyal de var. Bakalım bir deneyeceğiz. Ağırlıklı zaten Castelli'nin 7 grubu atıyor ama. Bakalım. 12 tane Legend var. Bundan da aynı şekilde karma armorlarımız var. Bir tane de artı bir akaratak kutumuz var. Şuradan bir başlayalım. 350 350. Çıkanı zaten 8 atıyoruz. Güzel bir cüfgiga aldık. Kalan da hatta şöyle. Şurada da vardı. 4 parça mitil çekmişiz. Akara box'ımızı da kıralım. İmir geldi. Kalsın abi. Ve ikili ikili gömeceğim. Ama sen harbi Castellan delisi etti bu kutu bizi ya. Krowaz vermiyor hiçbir şekilde. Yeter. Sten. FR var mı? FR de yok. Şuradan devam edeceğim. Geldik asıl Crimson'a. İstemediğimiz ne var abi? Gerçekten istemediğimiz bir şey yok. Random drop'u var. Güzel. Bir tane toz çektik. Bir tane full tol aldık. Bir tane daha full tol geldi. Teaching. Stem.
Devam ediyor oradan. Şurayı bir alalım. Bir kravaz, iki kravaz. Şurayı çeksek. 1, 2, 3, 4, 5. Fire var mı? İki tane fire almışız. Şunu da şöyle atalım. Ivır zıvır çantası. Şu tozumuzu atayım. Bir iki daha gönderdik. Aztek Gold. Keşke başka bir kraval daha versin de keyiflensek diyeceğim ama bakacağız. Devam attı. Dedi al kanka seni mi kıracağım dedi. Şurayı da dizelim. Ve bal verdi. Bir de şöyle altılı Allahu Ekber çekelim. Molok verdi. Yani Allah Ekber deyince işin sonu ona gitti. Çantamızda neyimiz var? Raum geldi. Flütol geldi. Kaç tane flütol var? 3 tane flütol çekmişiz. Trainer, Undef, Aztek. Stenlerimiz var. Bal var. Bir tane yakmalık molok var. Bir de Raum gelmiş. Evet arkadaşlar. Chestlerimizi kırdık. Bir düzenledim. Neyimiz var? 3 tane flütol var. Bir Raum, bir bal çıktı. Artı 7 Kastelyon grubu. 3-4 parçada bitirdiğimiz var. Şuradan ufaktan başlayacağız. Hadi. 8 attığımız için biraz zorluyor. Upgrade'de. Genelde çanta yapıyoruz ama bakalım bir şey çıkarsa iyi olacak. Gelmedi. Balı göndereceğim ya.
7-10 defbal gelir mi? Gelmedi. Aga bazen çok mu zorluyoruz diye düşünüyorum. Çok da müsait de. Yemiyor. Yine geçmedi. Item var ya bize bir iki parça en azından. O da gelmedi. Bunu da full tel geçer şimdi. Geçti. Ram'ı da verir yani. Vermez diyecektim. Onu da verdi. Peşine gömledik. Dimitri salladık. Esten gönderelim. Gelmedi. Trainer Kate. Gelmedi. Smart'ı yaktık. Geldik mevzuya. Şu kitabı da. Kitap mı Stern'e koyacağım. Altıya koyduk. Geçmedi. Plütölü de yandırdık. Gömdük gitti. Anvil, anvil, anvil. Yoruyor bizi ya. Gerçekten.
Bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapsak. Acaba busumuz eksik kaldı değil mi şimdi o geçince? Ben anlamadım. Olmadı, bizde tileniyor. Cümle de gitti. Letter. Verdik abi letter'ı da. Vermedi. Geldik mevzuya. Neyse. Saldım gitti ya. Bakalım. Gelmedi. Bunu koyduk. Bunu koyduk. Bunu kattık. Bunu koyduk. Üçe koyduk. Prev dedik. Üçün üçünde. Üçün yedisinde.
Smart mı RAM mı dedik. Smart'ı da yaktık. Kapattık. Açtım. Bunu çektim. Tık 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 tık. Nereye yaktık? 36. Gelmedi.
Olsun ya, siktir et.
Filo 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 filo. 80 hazır filoya. At.
CZ'de atar mıyız PK?
Atacağız atacağız gel. Gel.
Küre sokmayacaksın değil mi?
Küre sokacağım tabii ki kanka. Aldım teklini.
Ben de amına sokacağım.
10 kanı da aldım.
Kanka beni bir bırak.
<laughs> Zeni 80.
Körüm var, körüm var.
Dön at, dön at, dön at, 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 at. <laughs> 10 kaldım. Ton at. Aldım 10 kaldım. Kimseyi öldürmedim. At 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 at.
Ya kanka şu gate'i benim çarıma bir daha girmeyin ya.
Kanka mage ölüyor.
Dur ben bir şey diyeceğim, çıkacağım.
Abi değil mi?
2'ye hazır. Atla 2'ye seri. Atla sollu. Atla. <laughs> Tor attı. Oyna.
Oğlum F3'e bir bastım, gate yok amına koyayım. Gate'i koyana kadar öldüm.
Analarını avratlarını.
Tor. Ananı sikeyim, buraya gelmişler ki 10 kaldım. Abi bir daha 10 kaldım sana. 3 atlasana ton at. Abi bunlar çok kötü bir şey amına koyayım. Biz de aynısını yapak bundan sonra ya. Bir atla 3 atla. Aldım en sağda oyuna bak.
Hadi oğlum be.
Kaldırdım. Kaldırdım. Dön arkana dön.
Arada kalmışız.
Arada kalmış. Arkanda görmüyorum. Dön arkana dön. Önce şu kapı girişine yakın.
Kur.
Kapı girişi. Torlu. Tut biresini Karadayı parazit. Malis. 10 kaldım.
Ben de aldım.
Seveç tek. Git 3-5 ona git. Git git gel içime gel. Torlu. 3-5'e gel. Torlu 10 kal. Servet direkt. Torlu. Gir 3-5'e gir. Aldım 10 kayı. Ölümcen ölümcen gir gir gir. Sap da attım.
Yürü lan.
Geldi oğlum, rahat ol lan. Oyna oyna oyna. Oyna bitir şunları. Aldım 10. Bitir bitir bitir. Aa mage vuracak. 10 kaldım. Aldım. Of bacının amını ıstır. Dön onlara şimdi Torlu. Z'den 80 at. At at at. Presi de öldür onu 80 at. At at at. Presini tut. CS at parazit.
Aldım ben.
Koş devam et.
Malisli nice.
Nice.
Kaldırdığı gibi karizmayı kesme. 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 Dedim ben amınıza var ya, amına koydum yam yamları.
<laughs> Tek yedi amına koyayım.
<laughs> Dön oğlu babayı kes. <laughs> Serkan da kes. Malisli. En sağdan Serkan eskrim öl bir şeyler oldu ama.
Şeyden anlamazsın sen.
Sen eğitilmez bir çomarsın.
Eğitilmez bir çomarsın.
Eskrime 4500 yemiş lan.
Dön.
Buraya.
Lan. Aldım. Bak bak 10 kayıp ananı bacını sikeyim.
Oğlum yazsaz ben Nova Range'den vuramıyorum amına koyayım.
Gir gir gir.
Vurun.
Aldım. Aa bak. Abi niye giriyorsunuz o kadar arkadaşlar? Girin dediysem hani şey yapmayın, anladın mı? Yani aldım on. Bak 10'ya bak. Bak Yunus'u siktiler mesela. Aldım on.
Ya Yunus'u kim sikebilir? Burada kardeşi var amına.
Siktim ben Yunus'u.
Bırak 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 kalsın. At tur attım. Gir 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 tur attım. Ama staff'a girme bak.
Aldım al.
Gir dediysem arkadaşlar. Aldım 2 rahat oyunu.
Birini kesmeyin, birini kesmeyin, yine kalatsın.
<laughs> Birini kesme kesme onu bırak.
Kesmeyin.
<laughs> Amına kodum yamyamları.
Amına koyayım ya. Partiye bak, adam kesmeyin diye dua şey söylüyoruz, yalvarıyoruz ama adam kesiyorlar ya.
Gel.
İyi yapmış mıyım?
<laughs>
Gel gel önümüz.
Adam koş. Hemen tut 80 hazır Tora at süper.
Gör.
Malis. Tor diyorum bak başkasına gidiyor.
Aldım al.
Allah'ım. Tor attım önüne koş. Tantana çek. Çek marasını. Çek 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 çek. Parazit kürüstü. Çek. Malis sağa aldım.
Samet.
Aldım. Kaç.
Tabii ki de.
Bir daha aldım.
Tabii ki de öldü.
Kaldırdım seni. Torlu orası. Torlu. Aldım 10K. Oyna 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 oyna. 960. Mage tut bak, mage tut, mage tut, mage tut.
Arka vuruyor.
Arkamız okçu.
Tamam döndük, tam döndük. Döndük. Aldım 10K ben önden. Önden aldım 10K.
920 kür.
Dön Bayburtlu'ya. CS hazır at. Çek manasını parazit. Malis. Koş koş koş. Üzerine koş. Tor attım koş. Bizi sıkıştıracaklar gibi hissediyorum ama.
Fullledim.
Hemen Bayburtlu'dan başla parazit. Bırakma bak. Aldım 10K sıkıştı. Aldım 10K ton at. Dön. İzlantı kes. Hemen <laughs> bunu kes. Arkasındaki sonra bunu tut. Kuryan ölüsünü tut. Kes. Ölüsünü sik onun.
Dur lan dur oğlum, durun da atsın ondan sonra kesin ya.
Oğlum kuryan mı manyak mısın ama devil basacak. Kalma atacak amına koyayım.
Tamam oğlum, Devil'ı çöp olsun. Hiç ya, hiç yok ya, olmayacak.
He. Malis. Sen bu arada onu kal sandın ama kanka.
Niye kal sanayım kanka kuruyanı ya?
Tut Black Wolf. <laughs> At, tor attım süper.
Yeşille mi oynuyorsun amına koyayım, kendine gel.
<laughs> Koş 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 hemen portuna. <laughs> Servis şunu açma şerefini şimdi bak ha. Gel. Gel gel. Kim? Bir kişi lan dön dön. Ana bana ice attılar. Koş koş koş. Koş. <clears throat> Benle gel benle benle gel. Sapıtmayın yine gel. Koş. 80 hazır Pepe'ye at. Süper Malisli. Tor attım sonuna. Git 70 72 git. Git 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 git. Helci bacıyı tut parazit. Kürüstü Malis. Aldım onu.
Yazıklar olsun.
Bas.
Sabattım. Kalk kalk oğlum, magemiz var. Tor attım içine. 960. Oyna oyna içine oyna içine oyna. Nardan. Allah iki parti geldiler. Nardan parazit malis. Hemen koş koş. O çok iyi çok iyi çok güzel. Koş.
Arkamız nardan topladı.
Atak kes sadece koş. Atak kes sadece koş. Ben tek attım koş. Aga'yı alırsın kanka. Taşı Aga'yı. Çok iyi. Hemen dedin 80. Dedin CS at. One. Parazit. One. Malis.
Kanka kür üstü tor üstü.
Kanka ben ölmeyeyim ama artık gözünüzü seveyim ya.
Tor. Kaldırdım seni. Aldım on. Şimdi oyna hemen. Saplı. 960 aldım.
Arkanız da geldi.
Körüm.
Tamam oyna oyna. İçe gir bak. İçe gir bak. Pozisyonunuza bir bakın. Bir içe gir. Gir içe. Şu önce Asas Parti içindeki 70-72 10 kaldım.
Kür lazım.
İçine 70-72 oyna.
Kür yok mu?
Elimi düşürdü, elimi düşürdü, elimi düşürdü. Aldım 10 aldım, aldım 960.
M20 at. M20 at.
İçine M20 at. 3-5 aç. Sabattım. Seri kalk, seri kalk. 10k aldım. Oyna, seri oyna, seri oyna. 960 aldım. Tor attım. İçine oyna 3-5. Oyna, oyna, oyna. Kalk, kalk, kalk. Tek aldım kendime ben. Arkandaki magelere dön. Şimdi dön. Dön, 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 dön. Nardana 80 at. Süper. Malis. Hemen el tut. FF tut. Malis. FF, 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 F. FF kes. FF, FF, FF. Hemen bir de Nardan parazit. Amına koydum topları sizi. İki parti zıplıyor sonra atıyorlar. Kes ben Monsta. Malis parazit. Kes onu. Gel benimle şimdi. Gel. Dön. Oge. Malis attım Oge. Serkan'ı kes. 1,5 dakikası var CS'nin. Hemen Beylerbeyi. Malisli. Tor attım oraya bir daha. Oyna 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 oyna. Espijon. Çek manasını parazit Malisli o. Çık geri. Çık. Çık. Tor attım oraya. Z'den 80 dön. At kanka. At meşleri at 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 at. Kes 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 kes. Kes. Hemen pidesini kes. Çek manasını parazit. Malis. Yarra yedik. Buradan çıkmazsak. Gel bir içeri girmeye çalışalım ama bir dakika var. Ne dese amına koyayım. Yunus ne anlatıyorsun? Dur bir oğlum. İçeri girmeye çalışacağız.
Hadi girelim abi içeriye.
Meleğiyle birlikte girmeyelim. Patlarız yoksa. Koş bakayım Tolga'yı buradan geçirmemiz lazım kanka. Yoksa
Ya bunlar vurmaz bence ya.
respawn rez atamıyoruz. Sollu gel. Gel sollu. Koş koş koş. Sollu koş. Koş. Şu 85 kes içine parazit. Malis kes. CRM bir tane kalmıştı biliyor musun?
Arkam mele durma.
Durma durma durma. 30 saniye var. Taşı alan kazanır.
Atak yapıyoruz mu?
30 saniye var.
Ben değil mi oğlum?
Gir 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 gir. Atak yap, atak yap. Gir Tolga yeride gir. Atak yap.
Yon çevirdim yerse.
Aldım 2'yi. Aa biz aldık. Vallahi biz aldık. Trina 10 saniye. Oğlum belki alırız lan.
Sanki 10.
Koruyalım. Aldım 10.
10 tekli.
Biz aldık lan. Allah çarpsın.
Oğlum 30 saniye respawn
Trina da geldi ha. Aldım 10 5 saniye. Sabattım oraya. Öldürme bizi, öldürme. Aa biz aldık.
Oğlum.
<laughs> Adamsın lan bir.
O G.
O kalkmasın kimse ya. Biz de alalım lan şöyle. Aldım ben de, çok güzel bir foto. Vay, eline sağlık.
Agacım 80 bizim işimiz.
Şimdi bu gel bak şu tarantulada ne varmış ya, gel gel gel. İlker yine kamerasını Hadi.
Bossları bir kesek ya.
Sülo. Yunus Sülo.
Evet.
Kanka bunu takip etmeniz lazım.
Bunları keseceksiniz.
Evet arkadaşlar. CSW'yi aldık. %100 Kassel'in ya da Zindan Item drop'u mevcut. Artı 7 Krovas drop'u var. Artık random ne atarsa %100. Ekstra olarak da %75 takı drop'u var.